Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size bir Minecraft efsanesinden bahsedeceğim. Eğer saat gece 3'te kendimizi ararsak lanetleniyormuşuz. Ve ben de bugün...
Lanetli GÜROL olup Gökçe ve Tombiş'i trolleyeceğim.
Ama tabii ki de bu trollden Gökçe ve Tombiş'in haberi yok. Hadi bakalım o zaman trollümüze geçelim. Aa, alarm çalıyor Gökçe. Bakalım saat gece 3 olmuş. İşte bu. Hadi bakalım o zaman artık deneyimize başlayabiliriz Gökçe.
GÜROL, bu deneyi yapma konusunda emin miyiz? Ben biraz korkuyorum.
Vallahi Gökçe amca ben de çok korkuyorum. Yapacak mı acaba bu deneyi?
Vallahi bilemiyorum. İnternet okuduğum yazılara göre eğer gece 3'te kendi numaranızı ararsanız bir anda ortalıktan kayboluyormuşsunuz ve gözü parlak bir şey dönüşüyormuşsunuz. Ama sabah olunca bu durum düzeliyormuş diye okudum ben. Vallahi böyle bir şey olursa gerçekten çok korkunç olur ama ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. İnternet yazılan her şey bence yalan Gökçe.
Bence de yalan ya. Öyle değil mi Tombiş? Bir şey söyle.
Bence de herhalde ya. Hadi deneyelim o zaman artık. Bak saat gece 3 oldu Gökçe amca.
Evet, saat gece 3'ü geçmesin. Hadi bakalım telefonumuzu alalım şöyle elimize. Saat şu anda gece 3. O zaman deneyimize başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce kendi numaramı aramam lazım. Şöyle numaraları tuşlayalım bakalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet, numaraları tuşladım. Hazır mısınız bakalım o zaman Gökçe? Arıyorum.
Ara ara hazırım. Bence bir şey olmayacak.
Şöyle arayalım bakalım. Aa, telefon çalıyor şu anda. Telefon çalıyor. Ah, ah, Gökçe, Gökçe bir şey oluyor Gökçe.
Ha? GÜROL? GÜROL ne oluyor? Ha? GÜROL?
Arkadaşlar şöyle sesimi de kapattım Discord'dan.
Bismillahirrahmanirrahim. GÜROL?
Evet.
Ha?
<laughs>
GÜROL neler oluyor?
Bu ne?
Olamaz.
Gökçe amca nereye gitti Gökçe amca?
İnanmıyorum.
Bu ne Gökçe amca gitti Gökçe abla kendi aradı gitti bir anda.
Aa, nasıl olur bu? Aa, efsane, efsane doğruymuş. Tombiş ya yanımıza gelirse?
Vallahi doğruymuş Gökçe abla. Gerçekten de doğruymuş. Gökçe amca kayboldu bir anda. Gördün mü? Telefon çaldı kendi kayboldu.
Ama bağırdı, hatırlıyor musun? Bağırışını duydun mu? Zorla mı gitti acaba?
Evet. Duydum duydum Gökçe abla bir anda baydı bana bir şey dedi gitti. Gökçe amca neredesin Gökçe amca bizi mi trollüyorsun?
Beni arıyorlar arkadaşlar şu anda.
Tombiş bu nasıl troll? Bir anda yok oldu.
Görünmezim. Şu anda görünmez olduğum için arkadaşlar bunlar beni görmüyor. Bir anda önlerinde görünmez oldum ya. Beni görmediler arkadaşlar. Bak Tombiş hala Gökçe beni arıyor her yerde. Allah'ım arayın arayın. Beni anca bulursunuz. Şimdi o zaman şöyle arkadaşlar tam da burada belirelim bakalım. Şöyle geçelim. Sesimi değiştireyim.
Tombiş. Ha?
Ha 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 ha.
Ha?
Merhaba canım alem. Nasılsınız? Sizinle bugün çok güzel oyun oynayacağız.
Tombiş.
Ha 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 ha.
Uzak dur. Uzak dur Tombiş, hemen benim odama gel.
Bu ne?
Tombiş koş dedim sana.
Gökçe abla kayboldu Gökçe abla kayboldu bu. Gitti bir yere gitti.
Ha?
Vallahi bir yere gitti.
Nasıl kayboldu?
Bir bak bahçede mi acaba?
Ha?
Çok korkunç gözünü bembeyazmış gözünü bembeyazdı.
Aa, yok, burada yok. Tombiş efsane doğruymuş. Bu bizim başımıza bela alacak. En iyisi ne yapalım biliyor musun? Sabah geçecek dedi GÜROL. Sabaha kadar benim odamda saklanalım. Koş Tombiş koş.
Bence de Gökçe abla yürü. Odaya gidelim O da yürü. Odada saklanalım. Odada saklanalım Gökçe abla. Şöyle ben kapıyı da kapatayım da gelmesin. Kapıyı da kilitledim. Çıkıt. Tamam değil.
Kapıyı da kilitlediler arkadaşlar. <laughs> Ama ben tabii ki de ne yapacağım? Buradan böyle gideceğim arkadaşlar. Ve yatak odasının olduğu cama doğru gideceğim. Şimdi arkadaşlar tekrardan şöyle görünelim bakalım.
Gökçe abla camda. Gökçe abla arkana bak, camda duruyor.
Aa, olamaz. Cam kapalı Allah'tan. Ne istiyorsun? Tombiş fotoğrafını çek, fotoğrafını çek.
Şimdi arkadaşlar şöyle telefonla Gökçe'yi arayalım bakalım şöyle. Tamamdır, telefonu çalıyor.
Ha? Telefonum çalıyor. Ay, alo efendim.
Ha ha, benden kaçamayacaksınız Gökçe.
Ne istiyorsun?
Sizi bulacağım ve yok edeceğim.
Uzak dur. Hayır, hayır uzak dur. Ne olursun uzak dur bizden.
Ha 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 ha.
Ha, alo.
Arkadaşlar tekrardan görünmez oldum.
Alo.
Telefonu da kapattım.
Alo. Ah, Allah kahretmesin, Tombiş bizi
<laughs>
Gökçe abla.
tehdit ediyor.
Yok burada, bakıyorum camda yok. Burada bakıyorum, yok burada.
İyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak, biraz daha iyi bak.
Bakıyorum ya, bakıyorum bakıyorum. Hayla hayla. Neydesin? Neydesin?
Arkadaşlar şöyle ağacın arkasına belireyim bakalım.
Aa, gitmiş mi?
Ha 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 ha.
Ha, olamaz, olamaz, olamaz.
Vaa, burada.
Yo, gelin buraya.
Git Tombiş.
Ha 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 ha.
Aa, uzak dur bizden ne olursun.
Gökçe abla camı kapat. Gökçe abla ben burada kaldım. Burada kaldım, yardım et.
Aa, geliyorum, geliyorum.
Gel buraya Tombiş, yiyeceğim sizi.
Hayır uzak dur Tombiş'ten. Koş Tombiş, koş Tombiş.
Ha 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 ha.
Vallahi kaç. Vaa!
Aa, hayır, hayır. Kitle kapıyı, kapıyı kitle. Aa, Tombiş, biz sabaha kadar var ya yaşayamayacağız biliyorsun değil mi? Sabaha kadar hayatta kalmamız gerekiyor.
Evet, sabaha kadar nasıl dayanacağız biz Gökçe abla bununla?
Tombiş bilmiyorum ama bu kararla bize zarar verecek.
Gidelim şöyle tekrardan. Şimdi tekrardan arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Aa, cama çıkmış. Şöyle içeri girelim.
Tombiş, acaba ben akvaryumun içine mi saklansam? Ama nefes alamam.
Ya aklımın şimdi nasıl yaşayacaksın Gökçe abla? Balık mısın şimdi nefes alacaksın ya?
Ne yapayım ya?
Şöyle tekrardan şurada görelim bakalım şöyle arkadaşlar.
Aa, tamam buldum buldum.
Bak bak.
Aa, Tombiş. Tombiş. Tombiş kaç Tombiş.
Gökçe abla!
Kaç Tombiş.
Topuklara kuvvet, çabuk! Kaçalım buradan!
Ay, uzak dur, uzak dur bizden.
Ha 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 ha.
Gökçe abla camı kapattın değil mi? Aa, çıkamıyor ki enayi, çıkamıyor ki pışı pışı.
Enayi pışık kaldın orada enayi.
Ne oldu lan? Kadın oldu değil mi? Pışık
Ha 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 ha.
Hı?
Ana Gökçe abla koymaz oldu yine la.
Hı?
Siz bana dalga mı geçersiniz lan?
Tombiş.
Siz şimdi görürsünüz bakalım. Bana dalga geçiyor arkadaşlar bunlar.
Tombiş gel gel. Şu ağacın arkasına saklanalım. Burada bizi asla bulamaz.
Bence de burada saklanalım Gökçe abla. Bizi burada kimse kralı gelse bulamaz. Şöyle bir kakamı da yapayım da oh.
Ay Tombiş Allah cezanı vermesin. Ben bu kokuyla burada zaten yaşayamam.
Ne yapayım ya, kokudan yaptım kakamı.
Ay.
<laughs> Korkudan kakasını yaptı arkadaşlar. Dur şu tam arkalarına geçeyim şöyle tekrardan görünür olayım.
Nasıl da iyi saklandık ama bizi nasıl da bulamıyor.
Valla bulamıyor ki, bulamıyor ki, bulamıyor ki.
Enayi, enayi. Tombiş, Tombiş.
Aa, buldu!
Benden kaçamazsınız dedim size.
Uzak dur, ne istiyorsun bizden?
Ha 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 ha.
Gökçe abla bu şimşek çaktırıyor.
Uzak dur, uzak dur.
Bekle Gökçe abla geliyorum oraya. Oraya geliyorum. Şuraya şunu şöyle koyayım. Tamam. Buradan buraya giremeyecektik. Hadi lan geçin yiyorsa ha?
Gelsene gelsene yiyorsa. Gelemezsin be, gelemezsin.
Şöyle tekrardan görünmez olayım. Ha, görünmez oldum arkadaşlar.
Tombiş. Hatta birazcık daha buraları güvenli yapalım. Şöyle şuralara da koyalım. Ay, bu güvensiz oldu.
Ya bunlar arkadaşlar benim durduracağımı zannediyorlar.
Televizyon.
Böyle içeri giremeyeceğimi zannediyor bunlar. Vallahi kafası yok arkadaşlar Gökçe'yle Tombiş'in ya.
Şunu da şöyle. Aa, bak işte şimdi buradan asla giremez Tombiş bu akılsız.
<laughs>
Bence de.
Enayi, enayi.
Mükemmel oldu Gökçe abla. Bu kralı gelse giremez. Kralı gelse de tombiş uslanmaz.
<chuckles>
Na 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 na.
Nanini nanini nan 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 nan.
Na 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 na.
<chuckles>
İçeri giremeyeceğim mi zannettiniz? Çok büyük yanıldınız. Ha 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 ha.
Ay, ne istiyorsun bizden? Uzak dur bizden ne olursun Tombiş. Olamaz, dışarıda çıkamıyoruz.
Şimdi artık sizi öldürme vakti geldi. Testereyle öldüreceğim sizi.
Gökçe abla çabuk kaç buraya.
Tombiş kaç, Tombiş kaç, Tombiş.
Gökçe abla kaç buraya. Gökçe abla kaç buraya. Kaç Gökçe abla. Gökçe abla kaç.
Kaç Tombiş.
Aa, gelin buraya. Gelin buraya.
Uzak dur, uzak dur. Ne olursun uzak dur. Tombiş kaç, polise gidiyoruz.
Arkadaşlar bunlar nereye gitti? Lan nereye gitti bunlar arkadaşlar? Aa, kaçtılar mı? Aa, gidiyorlar vallahi gidiyorlar.
Tombiş arabaya bin, arabaya bin Tombiş, arabaya bin.
Gökçe abla bin. Çabuk bin bin.
Allah, engellemem lazım, engellemem lazım.
Allah. Hadi hemen Ahmet abiye gidiyoruz, tamam mı?
Polise gidiyorlar yoksa. Şöyle tekrardan görünür olayım.
Ahmet abinin yanına gidelim. Ha?
Ha ha ha. Buraya mı geliyorsunuz siz?
Aa, Tombiş.
Gelin buraya.
Hayır, ezeceğim seni.
Gökçe abla arabaya kaydı.
Aa, Tombiş, Tombiş bu devasal bir güç, tamam mı? Ve bu bizi mahveder.
Fotoğrafı çekiyorum. Fotoğrafı çekiyorum Gökçe abla. Arabamız da kaydı. Allah belasını versin.
Defol git, bana yeni araba alacaksın.
Ha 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 ha.
Aa, uzak dur.
Sana arabayı göstereceğim şimdi.
Aa,
Testereyle keseceğim seni, gel.
uzak dur, uzak dur.
Gökçe abla kaç.
Tombiş ne yapacağız Tombiş? Uzak dur dedim.
Tekrardan görünmez oldum. Görünmez oldum tekrardan arkadaşlar. Bunlar korkudan altına yaptı ya. <laughs>
Tombiş bir şey düşün ne olursun. Bu bizi mahvedecek. Arabamı da kırdı zaten ya.
Şimdi arkadaşlar şöyle köylüye dönüşeceğim ve yanlarına gideceğim arkadaşlar. Bunları köye götüreceğim ve orada bunları korkutacağım. Hadi gidelim bakalım.
Ne yapıyorsun sen be? Tombiş bırak şu hamburgeri, başımız dertte diyorum.
Ne yapayım Gökçe abla valla bedava hamburger ya. Ne yapayım ya, yemeyip de ne yapacağım?
Şöyle köy taklidi yaparak gideceğim arkadaşlar.
Merhaba merhaba. Ne yapıyorsunuz burada siz?
Köylü, köylü ne olur bize yardım et köylü, başımız büyük dert. Biz bir deney yaptık. O yüzden Gürol'la birlikte Gürol'u gece aradık. Sonra Gürol bir an yok oldu. Sabahtan beri bizi kovalıyor lütfen.
Ha, şu kendini arama deneyini yaptınız.
Evet.
Evet köylü gel gel. Bak burada fotoğrafları görüyor musun? Şunun tipine bak.
Vah vah, gerçekten de çok kötü olmuş. Bu durumdan nasıl kurtulacağınızı biliyorum. Ama şu resimleri al Tombiş, sana lazım olabilir.
İyi tamam alıyorum hemen ismi köylü abi. Vallahi nasıl bizi kurtar yeter yani bize.
Tamam, kurtaracağım sizi. Gelin, ilk önce köye gitmemiz gerekiyor. Yani bu şehrin dışındaki köye gideceğiz. Takip edin beni.
Arkadaşlar takip ediyorlar beni, bak şimdi bana bak.
Tamam tamam köylü. Köylü sana minnettarız gerçekten. Aa, araban da mı var? Hadi Tombiş koş.
Evet evet. Arabam da var, hadi atlayın bakalım, gidiyoruz.
O kötü şey benim arabamı kırdı. Pes pembe rengi vardı. Çok güzeldi valla. <laughs>
Vallahi yazık olmuş ya arabanın kırması. Gerçekten de çok kötü olmuş. Neyse, ben şimdi sizi kurtaracağım.
Evet.
Şehrin dışındaki köye götüreceğim şimdi sizi, tamam mı?
Bu durumdan kurtulacağız değil mi? Bir de GÜROL geri gelir umarım.
Merak etmeyin, kurtaracağım sizi. GÜROL'u da eski haline döndüreceğim. Allah!
Oh be.
Arabamın benzini bitti.
Aa, olamaz.
Tüh.
E şimdi ne yapacağız köylü?
Siz beni burada bekleyin. Ben hemen benzin alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam köylücüm, teşekkürler.
Hadi görüşürüz.
Hadi gel köylü amca, korkuyorum.
Arkadaşlar şöyle gidelim, kaybolalım. Tamam, bunları böyle inandırdım arkadaşlar. Tekrardan şöyle görünmez olalım bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane böyle bir çukur açalım. Şöyle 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 açalım bakalım. Bunları çukura düşüreceğim arkadaşlar. Şöyle hemen alalım bakalım, şunları da üstünde kapatalım. Şöyle belli olsun diye de şuraya da bir tane arkadaşlar odun koymam lazım. Tamamdır, evet, tuzak tam da burada. İşte bu. Gidelim hemen yanlarına tekrardan, şöyle köylü olayım ben. Heh, tamamdır.
Geldim geldim geldim.
Aa, hoş geldin köylü. Aldın mı benzin?
Heh, benzine gerek yok. Kurtulacağınız yere götüreceğim şimdi sizi. Gelin beni takip edin.
Tamam.
Tamam tamam köylü. Koş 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 koş.
Tamam geliyoruz köylü amca, geliyoruz geliyoruz.
Gelin gelin gelin. Şimdi size yapmanız gereken şeyi anlatacağım. Beni burada bekleyin. Şimdi size söyleyeceğim. Şimdi ikiniz yan yana durun bakalım şurada bir.
Durdum köylü.
Tamam. Şimdi bana bakarak geriye geri gideceksiniz ama şu sözleri söyleyin. Şeytan GÜROL git buradan. Şeytan GÜROL git buradan deyip geri geri gideceksiniz.
Bu şekilde geri geri mi? Tamam.
Ha, şuraya, ormana doğru, şuraya doğru, şuraya, tam şuraya.
Şeytan Gürol. Tamam. Tamam. Şeytan GÜROL git buradan. Şeytan GÜROL git buradan. Aa, bu da ne? Bu da ne böyle? Aa, ne oluyor köylü?
Ha ha ha! Bana inandınız mı? Hiç kimseye inanmayın.
Gökçe abla bize tuzak kurmuş bu.
Aa, ne yapacağız? Tombiş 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 uzak dur bizden, uzak dur.
Gökçe abla nefes alamayız, ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, kendimizi buraya gömelim diye düşündüm.
Şöyle görünmez olun tekrardan arkadaşlar.
Gömmesek mi? Ah, Tombiş gitti.
<laughs>
Allah kahretmesin, köylü oymuş. Tombiş bu çok korkunç. Artık işler çığırından çıkmaya başladı. Ben çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum Gökçe abla. Ne yapacak? Şu şehrin içindeki köye gidelim, belki bize yardım eden olur. Hadi koş koş gidelim oraya, çabuk.
Tamam tamam koş
Çabuk.
Aha.
Tombiş.
Arkadaşlar şehrin dışındaki köye doğru gidiyorlar. Hemen benim oraya gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk, onlar gelene kadar hızlı bir şekilde. Hemen şöyle bizim şehrin dışındaki köydeki eve girelim arkadaşlar. Hemen şu normal halime dönüşeyim çabuk abi. Tamamdır, hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi.
Tombiş koş Tombiş koş Tombiş.
Şöyle takılayım şurada.
Bizim buradaki evimiz vardı, sığınalım.
Aa, Gökçe abla burada burada burada.
Kaç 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 kaç. Uzak dur uzak dur uzak dur, pislik insan.
Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor Gökçe?
Ha?
GÜROL?
Ha?
GÜROL?
Ne oldu?
Sen misin?
Şey misin lan? Kafanı vururum sopayı.
Aa dur Tombiş vurma ya, dur. Ne oldu ya?
GÜROL sensin değil mi? Bize zarar vermiyorsun.
Şöyle ışığı da açayım da.
Bir dakika.
Ha.
Gözlerine bir bakayım. Yok Tombiş, bunun gözleri beyaz değil ki.
Gözleri niye beyaz olsun ki Gökçe? Ne saçmalıyorsunuz siz ya?
GÜROL deneyi yaptık, sonra sen bir anda kayboldun. Sonra gözleri beyaz olmuş bir şekilde yanımıza geldin.
Allah Allah.
Sabahtan beri bizi öldürmeye çalışıyorsun.
Deney mi yaptık? Yo. Deney yapmadık. Ben hiçbir zaman evde değildim ki.
Koş Tombiş koş.
Ya bak Göğe amca bak görüyor musun? Bak şimdi ben şimdi koyacağım buraya. Şeyin deney yaptık bir sene. Gece 3'te kendini aradın. Sen bir anda ortadan kayboldun ve buna dönüştün.
Bunlara mı dönüştüm? Hani bakayım. Aa, bunlar ne lan böyle? Ana gözlerim bembeyaz.
Tombiş bak bak GÜROL, tam burada camdan bizi kırmaya çalıştın.
Ay.
Sonra burada polise giderken önümüze çıktın. Burada ağaca saklanmıştık, orada çıktın.
Ha.
Çok korkunçtu.
Öyle mi oldu ya? Vallahi bilemiyorum, herhalde size benim kılıma girmiş birisi size deney yapacağım falan demiş yani. Ben her zaman burada köydeydim Gökçe ben vallahi. Markete gidiyorum dedim, sonra köye geldim.
Sen nasıl köye ışınlandın? Sen deneyi hatırlamıyor musun?
Yo ben deney yapmadım ki, hatırlasana ben sabah sana dedim yani markete gideceğim diye. Sonra canım sıkıldı, köydeki eve geldim kafa dinlemeye.
Bismillah bismillah.
Aa.
Allah'ım sen bize yardım et.
Allah'ım Allah'ım yardım et.
Valla Gökçe abla en iyisi biz buradan gidelim şehire geri.
Bismillah bismillah.
Burada güven olmaz.
Bence de.
Allah neler oluyor böyle.
GÜROL bizden uzak dur tamam mı uzun bir süre? Çünkü senden korkuyorum. Hadi git Tombiş, gel Tombiş.
<laughs> Bunlar nasıl da kaçıyor arkadaşlar, bak bak ATV atladılar, geri gidiyorlar eve. <laughs> Ay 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 ay. Neyse ben de arkadaşlar bunlarsız şöyle güzel bir kafa dinleyeyim burada bir gün. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size korkunç bir Minecraft efsanesinden bahsedeceğim.
Koca ağızlı GÜROL.
Koca ağızlı GÜROL genellikle saat gece 3'te ortaya çıkar ve yüzüne bakan herkesi yer. Ben de bugün arkadaşlar koca ağızlı GÜROL olup Gökçe ve Tombiş'i korkutacağım ve trolleyeceğim. Hadi bakalım o zaman videomuza geçelim. Gökçe ve Tombiş, şimdi size bir Minecraft korku hikayesi anlatacağım. Ama bu efsane gerçek bir efsane, yani daha önceden yaşanmış bir efsane.
Ana.
Yaşanmış mı?
Gökçe amca nasıl valla merak ettim.
Ay korkarım ama ben çok korkunç değil değil mi?
Bilmiyorum artık, ben çok korktum duyunca ama anlatayım size şimdi. İyi dinleyin beni, tamam mı? Çok zaman önce bir tane adam varmış Minecraft'ta ve ağzı kocamanmış. Ama o kadar kocamanmış ki yani Gökçe göbeğine kadar geliyormuş böyle ağzı, o kadar kocamanmış.
Göbeğine kadar mı? O nasıl ağız GÜROL ya?
Ana çok kocamanmış ağzı. Gökçe amca sonra ne oluyormuş?
Bu adam sadece gece 3'te dışarı çıkıyormuş Gökçe. Ve bir sesle, böyle bağırma sesiyle dışarı çıkıyormuş, tamam mı? Ondan sonra eğer o adamın yüzüne bakarsan o adam seni yiyormuş bir anda. Yani adamın yüzüne bakmaman gerekiyormuş.
Ay.
Ay Gökçe amca ben çok korktum.
Korkarsın tabii, keşke anlatmasaydın. Aman ya, nerede göreceğiz biz o ağzı büyük adamı, bizi gelip yemez.
Yani çok önceden olmuş. Ha?
Hı?
Gökçe, o sesi duydun mu?
Hı?
Allah koca adam geldi.
Tombiş saçmalama ya.
Aa!
O O ses de neydi? Bence biri bir yere bir şey düşürdü.
Allah Gökçe çok korkunç bir ses geldi. O adamın sesine benziyordu. Yoksa Gökçe koca büyük ağzı adam mı geldi, ne diyorsun?
Sus sus, bağırma, hayır.
Ya, korkuyorum ben.
Tombiş'cim tamam, korkma sen.
Bir tane daha geldi, bir kez daha geldi. Gökçe ben en iyisi gideyim dışarı bir bakayım, olur mu?
Bu?
Bu hayır alamet bir ses değil gerçekten. Çok korkmaya başladım ben.
Gürol ama dikkatli ol.
Olmaz. Olmaz Göğe amca, bak saçmalama, koca büyük ağaç adam şu an.
Vallahi koca büyük ağızlı adamsa yüzüne bakmamaya çalışacağım beni yememesi için. Tamam, siz salonda durun bekleyin. Ben bir dışarı bakıp geliyorum hemen, tamam mı? Bekleyin beni, sakın bir yere gitmeyin.
Tamam tamam Gürol.
Hadi siz bekleyin beni burada. Gökçe kapı açık.
Hı? Kapım açık. Tombiş sen yine kesin kapıyı açmayı unuttun değil mi?
Korkuyorum ben, kapattım.
Vallahi hiç korkunç şeyler oluyor abi. Hayır alamet şeyler olmuyor. Neyse siz beni burada bekleyin, geliyorum ben hemen. Tam bir yere ayrılmayın, hemen geliyorum. Arkadaşlar <laughs> bunları güzelce korkuttum.
Tamam tamam.
Bak şu anda bana bakıyorlar arkadaşlar. Şöyle gideyim beni görmesinler. Arkadaşlar o zaman şimdi artık dönüşme vakti geldi. Koca büyük ağzı Gürol'a dönüşeceğim ve onları trolleyeceğim. İşte oldu. Ay şuna bakın arkadaşlar, ne kadar korkuncum ya. Bir de şöyle sesimi de değiştireyim. İşte oldu. Şimdi arkadaşlar eve gideceğim. Ama tabii ilk önce benim görünmez olmam lazım şöyle. Tamamdır. Şöyle içeri gidelim bakalım bunlar ne yapıyor.
Gökçe abla. Vallahi çok korkuyorum. Acaba Göğe amca nerede bir baksak mı, sesi soruyor çıkmıyor.
Ben de merak ettim Gürol'u. Bence bakmaya gidelim, ne diyorsun?
Neredesin? Göğe amca. Göğe amca.
Gürol.
Beni arıyorlar, beni arıyorlar.
Gürol.
<laughs>
Tombiş yok buralarda.
Nereye gitti bu adam ya?
Buralarda olacağını.
Nereye gitti bu adam ya? Vallahi Allah.
Hemen şöyle girelim arkadaşlar. Elimde bir tane kitap var. Yazdım, görmüş olduğunuz gibi Gürol'u kaçırdım. Aa yazdım. Şimdi bunu buraya açacağım. Gökçeler görsün diye şöyle. Tamamdır.
Gökçe abla.
Tombiş bence yok en iyisi. Gel eve gidelim, tamam mı? Bekleyelim. Az sonra gelir zaten.
Acaba bizi mi trollüyor bu adam ya? Ne yapıyor ya? Gökçe abla bu ne? Burada bir kitap var.
Aha.
Bilmiyorum ki bu ne. Bir okuyayım. Gürol'u kaçırdım. Ha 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 ha. Ha? Ne diyor Tombiş bu kitapta?
Ne? Koca büyük ağaç adam Gürol amcayı mı kaçırdı?
Evet Tombiş, kitapta öyle yazıyor. Ama koca büyük ağızlı olduğunu belirtmedi.
Ya Göğe amca ya. Göğe amca olamaz ya. Kaçırmış Gürol amcayı.
Tombiş, Gürol'u bulmamız gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun bulacağım. Ona gelen kişiye gidip sandalye fırlatacağım.
Tamam. Tamam.
Ne diyorsun?
Şöyle yap. Tamam. Hadi gel dışarı çıkalım. Gidip ona bakalım Gökçe abla. Çabuk gel. Hadi gel. Tamam, önden ben gidiyorum. Benim elimde sandalye var. Eğer önümüze çıkarsa kafasını atacağım yerine sandalyeyi.
Tamam Tombiş. Ama dikkatli olalım. Kimsin sen? Gürol'u neden kaçırdın?
Şimdi şöyle görünelim arkadaşlar.
Çık karşımıza cesaretin varsa.
Koca ağız oldum. İşte bu.
Merhaba.
Aa, koca büyük ağacı Göğe amca olmuş.
Hayır. Olamaz.
Kaçırmış. Gel buraya sandalye atacağım sana.
Aa, sen bana sandalye mi attın? Siz benim yüzüme bakıyorsunuz. Sizi yiyeceğim.
Yüzüne yüzüne bakma ama.
Bakma Gökçe abla, arkandan arkandan. Arkandan bir şey yapmaz. Arkandan bir şey yapmaz.
Tombiş koş. Eve koş Tombiş. Eve koş dedim. Kapıyı hemen kapatacağım.
Yüzüme bakın, yüzüme bakın.
Bakma Tombiş, sakın yüzüne bakma. Tamam Tombiş, sakin ol.
Şöyle görünmez olalım.
Dur bekle, camdan sessizce yüzüne bakayım. Aa, burada yok.
Neydi bu? Kayboldu.
Bilmiyorum. Tombiş.
<laughs> Şöyle.
Kesin bizden korktu yüzüne bakmıyoruz diye.
Şöyle.
Ha ha, ezik. Ha ha.
Arkaya gidelim şöyle arkadaşlar. Şimdi bir anda arkasına belireceğim şöyle.
Tombiş nasıl ezik bir şey bu? Yani ağzı kocaman olan kişi. Gördün mü bizden nasıl?
Aa!
Olamaz. Uzak dur bizden, uzak dur.
Sizi yiyeceğim. Koca ağzımla seni yutacağım Gökçe.
Hayır hayır hayır.
Gökçe abla bakma, yüzüne bakma, yüzüne bakma sakın. Yüzüne bakarsan yer bizi, yer bizi.
Tamam.
Dur, dur. Yüzüne bakma, arkandan dön. Arkandan dön.
Tamam.
Tamam. Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz.
Arkamı döndüm. Yüzüne bak. Tombiş emin misin?
Yüzüme bakın. Sizi yiyeceğim. Ha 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 ha.
Aa, hayır sakın sakın sakın. Aa, Tombiş ben dayanamayacağım, bakacağım.
Gökçe abla gitti. Gökçe abla gitti bu.
Tombiş iyi de nereye gitti bu? Az önce buradaydı, arkamızdaydı.
Vallahi inanamadım. Gökçe abla gitti bu. Of ya, Gökçe amca esir aldı. Gökçe amcanın içine girdi koca hızlı adam.
Tombiş mantıklı bir plan bulmamız gerekiyor. Hem Gürol'u kurtarmak hem de bundan kurtulmak için.
Şimdi şöyle birazcık arkadaşlar şimşek çaktırayım şurada. İşte oldu.
Ha?
Uy, o şimşek neydi ya?
Tombiş? Bu da ne?
Gökçe abla şimşek çakıyor burada. Şimşek çakıyor.
Tombiş çok saçma, hava kötü değil ki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, olamaz, evin içine gir, evin içine gir. Yıldırım düşecek kafana.
Tamam. Tamam. Gökçe abla salonda duralım, salonda duralım.
Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Ben hemen şöyle odaya gireyim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya etrafa bir sürü kanlardan koyacağım. Ve onları korkutacağım arkadaşlar. Şöyle her yere koy abi. Her yere, her yere, her yere. Şöyle koyalım. Of of of. <laughs> Bir de şöyle arkadaşlar iskelet alayım elime. Şöyle şu iskeletlerden alayım birkaç tane. Tamam. Bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini buraya. Ondan sonra bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini de buraya koyalım arkadaşlar. Bir tanesini de tam şuraya koyalım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi kapıyı arkadaşlar tam da buraya tabelayla yazacağım ki içeri girin yazacağım. İçeri girdiklerinde de korkacaklar. Şöyle yazalım bakalım. İçeri girin. Tamamdır. Şimdi hemen tekrardan şöyle bir kapıyı kapatalım arkadaşlar. İşte oldu.
Tamam Tombiş, buranın işi bitti.
Gökçe abla.
Bak tamam, burayı kapattım. Hadi gel şimdi içerileri kapatalım.
Tamam.
Ne diyorsun?
Aynı öyle. Pencereleri her yere kapatalım. İlk önce benim odamdan başlayalım, tamam mı? Bu ne?
Aa,
Gökçe abla burada bir tabela var.
Ha, okuyorlar okuyorlar.
İçeri girin yazıyor. İçeri neden girelim ki?
Gökçe abla bu. Neden içeri gireceğiz? Acaba içeride mi? Olmaz, girmeyelim. Belki koca adam içeride.
Tombiş ya içeride Gürol varsa koş dedim sana. Bu mesajı Gürol ya.
Bu ne?
Bilmiyorum Tombiş, kaç Tombiş, kaç Tombiş. <laughs>
Nereye gitti bunlar? Bunlar nereye gitti arkadaşlar? Bunlar nereye gitti?
Tombiş buraya gel, buraya gel.
Burada burada.
Şimdi ben buranın içine gireceğim.
<laughs>
Sen de kapağı kapat, tamam mı? Kapat şu kapağı.
Sığmadın sığmadın ya. Nasıl geçeceksin oraya?
Sen gir o zaman, ben kapatayım.
Aha, arkadaşlar Tombiş şimdi içeri girmeye çalışıyor. Tombiş oraya nasıl girsin? Koca popolu.
Allah cezanı vermesin. Kocaman popon var. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi arkadaşlar tam burada tekrardan şöyle bir görünür olalım bakalım. Şöyle bir.
Ho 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 ho.
Hı?
Merhaba. Mesajımı aldınız mı? Siz bu iskeletler gibi olacaksınız. Siz de öyle olacaksınız.
Tombiş yüzüne bakma. Ne olursun yüzüne bakma.
Aa, tamam tamam.
Yüzüme bakın. Sizi iskelete çevireyim.
Hayır, hayır, uzak dur bizden, uzak dur.
Git artık Allah'ın belası adam. Git buradan, git buradan. Gökçe abla yine orada. Dur Gökçe abla şöyle fotoğrafını çekeceğim, fotoğrafını çekeceğim.
Yüzüne bakmadan çek.
Yiyeceğim seni.
Gökçe abla bana geldi.
Hayır.
Kaç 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 kaç.
Kaç Tombiş, kaç Tombiş.
Gelin buraya.
Uzak dur, uzak dur.
<laughs> Tekrardan şöyle görünmez oldum arkadaşlar.
Tombiş nereye gitti? Aa, yine kayboldu.
Kayboldu.
Tombiş onun bir daha sakın yüzüne bakma dedim, sen anlıyor musun?
Ne yapayım, fotoğrafını çekeyim dedim. Baksana şunlara. Elimde fotoğraflar var.
Arkadaşlar benim fotoğraflarımı çekmişler. Dur bir dakika.
Bakayım bir.
Şöyle yapacağım arkadaşlar.
Oo, çok korkunç.
Elime şimdi bir tester alacağım ve onları diyeceğim ki ortadan ikiye böleceğim diyeceğim abi. Şöyle tekrardan şöyle görünmez olalım. Tamamdır.
Merhaba. Piti piti karameli sepeti.
Oo.
Acaba ilk önce kimi kessem?
Olamaz Tombiş, yine geldi bu, yine geldi.
Gökçe abla testere var, elimde testere var. Kaç. Bu sefer kaç.
Tamam Tombiş, kaçıyorum.
Gelin buraya.
Tombiş fotoğrafını çek, fotoğrafını çek.
Kaçamazsınız benden.
Gökçe abla dur. Çekiyorum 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 geliyorum. Aa, geliyor. Gökçe abla arkandan kesemem bizi. Arkandan çabuk. Duy. Duy yerine duy.
Durdum.
Koca ağzımla sizi yiyeceğim.
Sana bakmıyoruz.
Hadi bana bakın. Bana bakın.
Ah, Tombiş çok korkuyorum.
<laughs> Görünmez olalım tekrardan arkadaşlar.
Tombiş yine yok oldu bu. Tombiş az kalsın ikiye ayrılıyorduk. Gördün mü Tombiş?
Gökçe abla.
<laughs> Tombiş sen ne yapıyorsun?
Altıma yaptım korkudan, altıma yaptım.
Boğuluyordun. Allah cezanı vermesin ya. Canavar değil bizi, senin osuran öldürecek.
<laughs> Korkudan Tombiş altına yaptı kakasını. <laughs> Leş gibi kokuyor. <laughs> Leş gibi kokuyor. Oha Tombiş. Allah.
Tombiş. Bu çok korkunç Tombiş. Daha fazla dayanamayacağım. Bir şeyler düşünmemiz gerekiyor.
Gökçe abla, bence ne yapalım biliyor musun? Beni sabah olmasını beklerim, gel. Gidip yatağa yatarım, uyuyalım. Hadi gel bakalım. Belki düzelir, ne diyorsun? Hadi koş koş koş.
Tombiş. Ama uyurken yanımıza gelmez değil mi?
Sabah olursa belki düzelir. Gökçe abla Göğe amca demişti ki sadece bu gece 3'te dışarı çıkıyor demişti. Saat şu anda gece 3.
Aa.
Sabah olursa belki Göğe amca kendine gelir, ne diyorsun? Hadi gel gidip yatalım.
Aferin sana Tombiş. Hadi gel gidelim yatalım o zaman.
Aha. Yatağa gidiyor arkadaşlar bunlar. Şöyle ben de gideyim içeri şuradan şöyle. Tamamdır. Bakalım bunlar nerede?
Nerede bunlar? Aha, Tombiş aynı yerde yatıyorlar.
Gökçe abla ben burada nasıl uyuyacağım ya? Şuna baksana.
Tombiş ben de bilmiyorum. Çok korkuyorum ama uyumaya çalış işte, ne yapayım?
Tamam hadi uyuyalım bakalım hadi. Yat Gökçe abla. Hadi iyi geceler. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Arkadaşlar bunlar uyudu. Hemen şöyle tekrardan ben havayı arkadaşlar şöyle bir gündüz yapalım bakalım komutla. Tamamdır, gündüz yaptık. Onlar uyuduğunu zannedecekler. Ben şu eski halime döneyim. Onları uyandırmaya gideyim. Gökçe, Tombiş, Gökçe. Bunlar ne böyle? Gökçe.
Aa, geldi Gökçe abla kocacık Gürol.
Geldi.
He?
Uzak dur, uzak dur.
Bir dakika. Bu Gökçe amca değil mi?
Ya sizi arıyorum sabahtan beri. Niye kapıyı açmıyorsunuz? Yüzünden sabahtan.
Sakın bana dokunma. Sakın diyeyim sana.
Aa!
Çek o pis ellerini üstümden. Hı?
Ya bana neden vuruyorsun sen, anlamadım ki.
Gürol bir dakika ya, senin ağzına bir bakayım. Ağzını aç. Kocaman aç dedim sana.
Aa! Ya ağzıma niye bakıyorsunuz benim ya?
Ay.
Ya ben size dedim ki ses geldi dedim. Dışarı çıkıp gidip bakacağım dedim. Korkudan kapıyı kilitleyip uyuyakalmışsınız.
Tombiş ne diyor bu ya? Saçmalama. Al şu fotoğraflara bak.
Ya sen şu fotoğrafına bak Gökçe amca, bakma bakayım neye dönüşmüşsün sen?
Nasıl ya, neye dönüşmüşüm? Bu ne lan? Aa, bu bana benziyor. Bu benim. Benim koca azalim. Aa, eline testereyle sizi mi kovaladı?
Bak bize böyle de not bıraktın.
Evet bizi kovaladı, yiyeceğim dedi. Ama biz yüzüne bakmadık Gökçe amca. Uyuduk uyandık, sen düzelmişsin.
Ya ne saçmalıyorsunuz? Ben sabahtan beri kapının önünde yatıyorum ya. Gürol'u kaçırdım.
Peki o nota ne demeli?
Ha ha ha. Ya Tombiş beni trollüyorsunuz. Siz saçma sapan hareketler yapmışsınız. Ve Gökçe benim odamı mahvetmişsin ya. Baksana odayı ne hale getirmişsin ya.
Tombiş bunları ben koymadım ya. Bu niye inanmıyor bana? Gürol bunları sen koydun.
Ya valla bu Gökçe amca kafayı yemiş Gökçe abla. Bence biz bu evden gidelim gel. Gel.
Bence de gidelim, bence de.
Barbie'de kalalım. Bence Barbie'de kalalım. Valla bu kafayı yemiş. Valla kafayı yemiş.
Uzak dur benden, uzak dur. Çek o ellerini. Barbie, Barbie.
<laughs> Nasıl da korktular arkadaşlar. Bunlar var ya bir hafta arkadaşlar eve gelmezler. Oh. Televizyon yok ya, neyse şu televizyon şunu alayım da ben arkadaşlar bir hafta boyunca evde alem yaparım vallahi. Kafamı dinlerim, keyif yaparım. Bunlar evde bir hafta boyunca yok. Oh mis gibi. <laughs> Ha şöyle oturayım da birazcık televizyon izleyeyim ben de. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi trollümüz başarılı oldu. Sizce arkadaşlar Gökçe ve Tombiş başka nasıl bir şekilde korkutayım, yorumlara yazın. Hepinizi öpüyorum, kendinize yakın. Ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Sola ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla sola ve sağda da var. Hepinizi öptüm. Bay bay.